Arkadaşlar merhabalar. Mükemmel bir video ile daha karşınızdayım. Çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. A Y T noktasında nasıl bir yol haritası çizmeliyiz? Bundan bahsedeceğim. Neden A Y T'ye odaklanmalısınız? İlk başta bu sorunun cevabını vererek başlayalım arkadaşlar. Sonrasında size detaylı bir şekilde A Y T'de nasıl çalışacağız? Şu zamanlarda özellikle A Y T çalıştığınızı biliyorum. Son üç aya girdik. Neler yapmamız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim ama ilk başta neden A Y T çalışmalıyız? Bundan bahsedelim. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum size. Elbette T Y T için bugüne kadar belli bir çalışma yaptık. İyisiyle kötüsüyle işte belki T Y T konularını bitirdiniz bazılarınız, bazılarınız hala T Y T konularını çalışıyor. Bazılarınız da T Y T için belli bir deneme de çözdünüz. Belki eksik konu çalışması bile yaptınız ve belli bir netiniz var diyelim. İşte altmış olabilir, yetmiş olabilir, seksen doksan olabilir, yüz net yapanlarınız olabilir. Arkadaşlar bu arkadaşların hepsi için, özellikle konularını bitiren arkadaşlar için söylüyorum ben. Arkadaşlar kesinlikle düzenli bir deneme çözme rutinine başlayın. T Y T konularını bitirdiyseniz bu videoyu izleyenlerin yüzde sekseni bitirmiştir diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar mutlaka bir deneme rutinine başlayın. Düzenli deneme çözün. Ben minimum haftada iki tane öneriyorum ama üç tane de çok ideal bir sayı olabilir arkadaşlar. Bence üç tane çözün. İşte bunu da birer gün arayla işte pazartesi, çarşamba, cuma şeklinde dağıtabilirsiniz ya da hafta sonuna atabilirsiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra mutlaka arkadaşlar A Y T'ye odaklanmalısınız. Neden A Y T'ye odaklanalım? Neden ben A Y T videosu yapıyorum arkadaşlar? Birazcık bundan bahsedeyim. Arkadaşlar öncelikle bir tane A Y T neti iki virgül yirmi beş tane T Y T netine denk. Yani hem soru sayısının daha az olmasından hem de arkadaşlar soru sorulma bakımından A Y T ile T Y T sınavlarının arasında belli bir fark olmasından. T Y T temel yeterlilik sınavı, A Y T alan yeterlilik sınavı. Bu yüzden arkadaşlar bu iki sınav birazcık daha açıkçası farklı. Nedir mesela? Hani tabii ki buna net bir şekilde belli bir çizgi koyamayız ama arkadaşlar işte hani yüzde yüz bir rakam verecek olursak arkadaşlar, hani yüzdesel olarak bir rakam verecek olursak arkadaşlar, atıyorum T Y T için yüzde kırk bilgi, işte yüzde altmış okuduğunu anlama şeklinde yorumlayabiliriz ya da yorumlama, işte ona göre atıyorum seçenekler arasından fikir üretme gibi düşünebilirsiniz. A Y T için de tam tersi, işte yüzde altmış bilgi, yüzde kırk da yorum yapma, okuduğunu anlama gibi düşünebilirsiniz. Hani net bir rakam veremiyorum. Hani, hani şunu söylemek çok yanlış olur. T Y T tamamen şeydir, okuduğunu anlamadır. İşte A Y T'de tamamen bilgi sorarlar gibi böyle bir ayrım yapmak çok zor. Çünkü soru tipleri bile iç içe girmiş, birbirine çok fazla benzemiş sınavlar olduğu için hani bundan dolayı bu yorumu yapmak zordur. Ama dediğim gibi yüzde altmışa kırk bir birinin daha önemli olduğunu birinde, diğerinde tam tersi diğerinin daha önemli olduğunu anlamak gerçekten önemli. Bu yüzden arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum. Siz çalışan öğrencilerseniz ben bu saatten sonra hocam çalışacağım en hızlı şekilde sıralamamı, bizim olayımız burada tamamen sıralamamızı öne çekmek. Elbette netler de bir anlam ifade ediyor ama T Y T'deki yirmi net arttırmakla arkadaşlar A Y T'de yirmi net arttırmak arasında dağlar kadar fark var. Yani A Y T'de siz yirmi net arttırırsanız T Y T'deki belki kırk net arttırmış gibi fayda alacaksınız. Bunu baştan söyleyeyim size. Çünkü hani siz mesela şu an A Y T'de kırk net yapıyorsunuz. Hani tam orta bir net. İşte T Y T'de de altmış net yapıyorsun. Ha çok değişebilir. Farklı senaryolar çizebiliriz ama örnek veriyorum. Hani e, örnek bir öğrenci olsun. Varsayım yapıyoruz. Farazi rakamlar konuşuyoruz.
Arkadaşlar şimdi bu kırk net yapan öğrencinin hem A Y T'de, bakın dikkat edin, A Y T'de kırk net yapan öğrencinin altmışa çekmesi T Y T'de altmış net yapan öğrencinin doksana çekmesinden çok daha kolaydır. Buna dikkat edin bak, çok daha kolaydır. Yani altmış neti doksana çekmek T Y T'den, A Y T'deki kırkı altmışa çekmek çok daha ona göre kolaydır. Bu yüzden arkadaşlar bence bu saatten sonra A Y T çalışın. Çok dikkatli bir şekilde. Şunu söylemeye çalışıyorum. T Y T konularını bitirdiyseniz iyisiyle kötüsüyle eksikliklerinizi deneme çözerek, ki o küçük eksiklikler vardır, basit eksiklikler vardır. Onları iyisiyle kötüsüyle değiştirmek için, geliştirmek için onları halledebilirsiniz. Deneme çözerek bunlar hallolur. Denemelerdeki sırf yanlışlarınızdan zaten bunları halledebilirsiniz. Kalan zamanda A Y T'ye odaklanmak bu yüzden gerçekten önemli arkadaşlar. Şimdi peki A Y T'ye nasıl çalışacağız? Bu sorunun cevabını verdik. Şimdi A Y T yol haritasını çizelim. Nasıl çalışacağız? Neler yapacağız? A Y T'ye bir odaklanalım. Arkadaşlar A Y T dediğim gibi yüzde altmış bir bilgi sınavı. Kalanı da okuduğunu anlama her zamanki gibi. Burada en önemli kısımlardan birisi şu. Arkadaşlar çalışırsanız A Y T'de hakkınızı sonuna kadar alırsınız. Bu yüzden bol bol soru tipi görmek gerçekten önemli. Çünkü T Y T'ye göre soru tipleri çok daha az. Tabii ki binlerce soru tipi var. Matematikte, üçgenler kısmında mesela, geometride ya da atıyorum farklı kısımlarda. Ama arkadaşlar mesela bir eşit ağırlık öğrencisi için yani sorulacak soru edebiyat kısmında az çok belli. Coğrafyada, tarihte belli. Fizik, kimya, biyolojide belli. Neden? Çünkü T Y T kadar geniş bir konu dağılımına sahip değil. Aynı zamanda şöyle bir durum var. T Y T konuları da A Y T konularının içine girdiği için, ki şöyle bahsedeyim aslında. A Y T sınavında T Y T soruları da sorulabildiği için, soru sayısı da çok az olduğu için arkadaşlar özellikle on bir ve on ikinci sınıf konularından gelen sorular, soru tipleri çok karmaşık değil. Çok fazla soru tipi yok arkadaşlar. Yani siz bir trigonometri çözüyorsanız az çok soru tipleri bellidir. Hani belli şeyler düzeyinde yoğunlaşır ama problemlerden çıkabilecek bir soru tipi arkadaşlar yani belki binlerce, on binlerce olabilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. A Y T'de daha keskin, daha böyle net yani. Hani bakıyorsunuz mesela bir tünelin ucunu düşünün. T Y T'de çok daha hani tünelin sonu çok daha uzakta, ışık böyle çok daha kör gözüküyorken, daha blurlu gözüküyorken A Y T'de birazcık daha net gözüküyor arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. A Y T'de çalışırsanız hakkınızı alırsınız. Bu arada arkadaşlar mesela diyelim hani bunları anlatıyoruz detaylı bir şekilde ama hani diyelim üşeniyorsunuz. Hani hocam ben bunlarla mı uğraşacağım? Ben direkt çalışayım, çalışmama bakayım, daha hızlı ilerleyebilirim gibi düşünceleriniz de varsa birçok video izlemeniz lazım. Kendinize göre analiz yapmanız lazım. Hazır programlarımız da var. A Y T özelinde hızlı bir şekilde net arttırabileceğiniz ya da hocam ben konuları bitirdim. Artık ben hızlı bir şekilde deneme yapacağım, tekrar yapacağım, eksiklerimi hemen hızlı bir şekilde halledeceğim. üç haftada beş haftada hızlı net arttırmam lazım diyorsanız bununla alakalı da programlarımız var. Ya da hocam ben A Y T konularını bitirmedim. Bunları çalışacağım. kırk beş günde hemen A Y T'yi bitirmem lazım gibi bir düşünceniz varsa yine bununla alakalı da A Y T programlarımız mevcut arkadaşlar. Bunları da satın alabilirsiniz. Tabii ki ben detaylı burada <laughs> anlatıyorum ama dediğim gibi uğraşmak istemiyorsanız, bir sürü video izlemek, bir sürü analiz yapmak, oturup program hazırlamak gibi bir derdim olmasın, portaldan da detaylı analizlerimi yapayım derseniz oradan da arkadaşlar hani bu programları da uygun bir fiyata satın alarak, ki özel hani bir, bir saatlik özel ders fiyatı bile değil açıkçası. Hani bu programları satın alarak belki kırk beş günlük çalışmanızı, yirmi bir günlük çalışmanızı, otuz günlük çalışmanızı çok rahat bir şekilde planlayıp yapabilirsiniz. Çok da işinize yarayacaktır. Deneme analizlerinizi portala girip detaylı kendi analizinizi de yapabileceğiniz, kendi koçunuz olabileceğiniz bir analiz programına da ücretsiz bir şekilde bu programı satın aldığınız zaman sahip olabiliyorsunuz. Bu yüzden kesinlikle bunları da eğer hani vakit kaybetmek istemiyorsanız tavsiye ederim. Şimdi kaldığımız yerden Devam edelim arkadaşlar. İlk başta bahsedeceğim önemli nokta arkadaşlar, konu eksiklikleriniz varsa ki konular da kaldırıldı. Çok daha hızlı zamanda da konuları bitirebilirsiniz. Türev integral gibi gerçekten çok büyük konular kaldırıldı. Bitki biyolojisi gibi biyolojide mesela arkadaşlar konuları hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. Sonrasında benim biyolojide özellikle kimyada, fizikte, fen derslerinde, edebiyat, tarih, coğrafya gibi eşit ağırlık derslerinde, önemli derslerde çok etkisini gördüğüm ki geometride de işe yarayabilir. Branş denemelerini ben kesinlikle arkadaşlar A Y T'de net arttırmak istiyorsanız çok tavsiye ederim. Neden çözelim branş denemelerini, birazcık ondan bahsedeyim. Arkadaşlar branş denemeleri komple soru bütünlüğüyle, soru dağılımıyla, konu bütünlüğüyle ve konu dağılımıyla gerçek sınavın bir taslağı, bir provası, bir taklidi olduğu için komple bir tekrar için çok iyi bir tekrar kısmı, bize tekrar kısmında çok faydalı olabilecek bir çalışma olabilir. Bu yüzden konularınızı bitirdiğiniz zaman biyoloji gibi, fizik gibi, hani soru sayısı da belli. Zaten on üç tane soru var mesela. Fizikte on dört tane soru var. İşte tarihte, edebiyatta soru sayısı belli arkadaşlar. Bunları hızlı hızlı çözebileceğiniz için komple bir tekrar yapmak için çok uygun olacağından konuları bitirdikten sonra en az bir tane ki ondan sonra belli bir çalışma yapıp eksik konu çalışması yapıp ikinciyi, ondan sonra yine bir kamp yapıp üçüncüyü çözebilirsiniz arkadaşlar. Ara ara böyle bir günde bitirdiğiniz inanılmaz soru tipleri görmek için, çok farklı soru tiplerini görüp hepsini bilmek için arkadaşlar branş denemelerini soru tipi görme açısından ben kesinlikle tavsiye ediyorum. A Y T çalışmanızda netlerinizi çok arttıracaktır. Örnek vereyim, hatta kendimden direkt örnek veriyorum. Biyolojiyle aram çok kötüydü arkadaşlar. Her zaman fizik yapabilen, her zaman matematik yapabilen, her zaman geometri yapabilen bir öğrenciydim. Ama arkadaşlar kimya ve biyolojide bir türlü istediğim netlere gelemiyordum. Burada arkadaşlar yaptığım çalışma şu oldu. Biyoloji kısmında özellikle çok fazla eksiğim vardı ve kendime kafama şunu kodlamıştım. İşte bir, bir türlü biyoloji yapamıyorum. Sonrasında arkadaşlar buna şu şekilde düşündüm. Dedim ki neden korkuyorum ben bundan? Herkes gibi ben de yapabilirim. Biyolojiyi çok rahat bir şekilde fullleyebilirim. Neden olmasın? Hemen hummalı bir çalışmaya başladım. Mesela sistemler çalışıyordum. Günde bir tane, iki tane, bazen üç tane sistemler bitiriyordum. Çok yoğun çalışıyordum. Tamamen biyolojiye odaklanmıştım. Diğer dersleri de sadece denemelerle tekrar ediyordum. Peki bu biyoloji nasıl fullendi? Nasıl halledildi arkadaşlar? Bu kısımda da hani size örnek olması için A Y T çalışmasında fen derslerini ya da atıyorum edebiyat, tarih, coğrafya gibi eşit ağırlık derslerini, sözel derslerini halletmeniz süresinde bunları nasıl halledeceğinizle alakalı örnek bir çalışma anlatmak istiyorum. Biyolojide arkadaşlar ilk başta test çözeceğim bir çalışma yaptım. Çok fazla yanlış yapıyordum. Konuları hızlı bir şekilde okudum, öğrenmeye çalıştım, devam ettim. Sonrasında da arkadaşlar test çözüyordum. Testlerde yanlışlardan öğrenerek devam ediyordum ki burada da bunun çok fazla faydasını gördüm. Test çözüyorum. on iki tane soru var arkadaşlar. Ya minimum beş altı tane yanlış yapıyorum. Ve o yanlışlardan güzel bir şekilde öğrenmeye bakıyorum. Şunu söylemeye çalışıyorum. Test çözme süreci de arkadaşlar öğrenme sürecine dahildir. Yani siz testleri sadece doğru yapmak için çözüyorsanız yanlış yoldasınız. Çünkü bir şey öğrenmiyorsunuz. Yani arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum. Sürekli doğru yapıyorsanız testte yanlış kaynağı çözüyorsunuzdur. Ya kolay bir kaynak çözüyorsunuzdur ya da yanlış bir şekilde zaten bildiğiniz şeyleri tekrar çalışıyorsunuzdur. Onun yerine daha eksik olduğunuz, sıkıntı yaşadığınız kısımları çalışmak çok daha doğru olacak. Burada arkadaşlar yanlışlarımdan bol bol öğrenmeye başlıyordum. Öğrenmeye çalışıyordum. on iki soruluk bir testte yani nereden baksanız altı yedi tane bazen yanlış yapıyordum ve bunların hepsinden öğrenmeye çalışıyordum. Çünkü bir kere iki kere okuduğum için, bir kez sadece çalıştığım için konuları çok eksiğim olduğu zaten apaçık belliydi. Sonrasında konuları bu şekilde bitirdikten sonra yanlışlarımdan testlerde öğrendikten sonra arkadaşlar A Y T biyoloji denemesi çözmeye başladım. Bir tane branş denemesi aldım. Hatta o zaman hatırlıyorum Hız ve Renk yayınlarıydı. Gerçekten güzel, kaliteli bir branş denemesi vardı. Biyoloji özelinde konuşuyorum. Diğer denemeler için aynı şeyi söyleyemeyebilirim ama biyoloji için gerçekten kaliteli olduğunu o zamanlar için söyleyeyim. Biyolojiye başladım. Arkadaşlar on üç tane soru var. Ortalama sürekli altı yedi net çıkartıyorum. İlk denemelerde bir başladım. Fe- felaket kötü bir net geliyordu ama kesinlikle pes etmek yok. Aynı şekilde devam ettim. Yanlışlarımdan öğreniyordum. Bazen kesiyordum. Hatta orada gördüğüm yanlışı mesela diyelim ki bitki biyolojisinde bir yanlış yapıyorum. Hani bizim zamanımızda kaldırılmamıştı ama hani sistemlerden diyelim ki örnek vereyim. Hani duyu organlarından yanlış yapıyorum. Hemen hani orada küçük yanlışımı görünce gidiyorum bakıyorum. Konu anlatımı da bir yandan açıyorum ki hemen aa bak bu böyleymiş, işte burada şu varmış, şurada şu varmış, işte gözün yapısı şu şekildeymiş gibi hemen bir tekrar ediyorum. Orada görüyorum arkadaşlar. Sonrasında tekrardan denemeye geri dönüyordum. İşte bol bol burada yanlış yaparken, yanlışlarımızdan öğrenirken, soruları kesip küçük küçük konu eksiklerini hallederken ortalama netim arkadaşlar on üç soruluk denemede ortalama altı yedi net yaparken, yani aslında yüzde elli başarı gibi çok düşük bir oranda başarım varken bir anda arkadaşlar bu sekiz, dokuz, onlara çıkmaya başladı. Sonrasında birkaç tane daha eksikliklerimi gördüm ya orada çok fazla yanlış yaptım. Eksikliklerimi analiz ettim. Onları çalıştığımda arkadaşlar biraz daha eksik konu çalışması yaptığımda, yani bazı sistemleri mesela bir kez çalıştım ama ya da atıyorum biyolojiyi komple bitirdim ama bazı konulardan eksiğim var. Onları tespit ettim. En çok yanlış yaptığım, en fazla eksiğim olan konuları bir tekrar ettikten sonra sonrasında bir branş denemesi daha çözdüm. O branş denemesinden de aynı şekilde öğrenmeye başladım. İlk denemelerde sekiz, dokuz, on yaparken arkadaşlar son denemeye doğru arkadaşlar sınavlara girdiğimde artık on bir, on iki, on üç yapmaya başlamıştım. Ortalama on iki neti, on bir neti tutturabiliyordum arkadaşlar. Dediğim gibi bu süreç gerçekten çok uzun bir süreç değil. T Y T'de bu süreç çok uzun olabilir arkadaşlar. Siz başladığınızda arkadaşlar T Y T matematiğe yani on netle on beş netle başladığınızda bir anda otuz beş kırklara yürüyemezsiniz. Ama A Y T kısmında böyle bir şey mümkün arkadaşlar. Neden? Çünkü konu sayısı az. Konu sayısı az olduğu için toplamda fulllemek için gerektiren çalışma süresi T Y T'ye göre çok daha az arkadaşlar. yüz kırk konu nerede arkadaşlar? altmış beş yetmiş konu nerede? Hani nereden baksanız yarı yarıya bir vakit olduğu için bundan dolayı A Y T'yi fulllemek daha kolay. Yol haritanızı çizerken ben bir dersten örnek verdim. Nasıl analiz yapacağınızı, nasıl ilerleyeceğinizi, branş denemelerinin ne kadar faydalı olabileceğini, soru tipi görme üzerinden nasıl ilerleyebileceğinizi, yanlışlarınızdan, hatalarınızdan öğrenmeniz gerektiğini anlat. Bu videoda da aslında yol haritanızı sadece biyoloji özelinde değil, diğer derslere de bunları uyarlayarak arkadaşlar ilerleyebilirsiniz. Bu size çok faydalı olacağını düşünüyorum. A Y T çalışma noktasında çok basit, çok sade, çok öz programlarla, odaklanmayla, soru tipi görmeyle, hatalarımızdan öğrenmeyle başarılı olabiliriz. Bu yüzden arkadaşlar bu çalışmayı mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Umarım çok faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiğince naçizane size bilgiler vermeye çalıştım. Kendi öğrencilerimizden edindiğimiz hızlı net arttırma taktiklerini size de anlatmaya çalıştım. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.